Beyefendi ne çekiyorsun?
Çekin abi çekin, görüyorsunuz değil mi?
Hayır. Ama bak.
Gazeteciyim ben.
Abi görüyorsunuz değil mi abla?
Gazeteci.
Ama sen var ya bak.
Tamam lütfen şey
Polis çağır.
Hayır.
yapmayın da.
Bak sen ama sen var ya bak kaçıncı kere böyle yapıyorsun.
Ben şikayetçi olacağım abla. Ablam bak.
Bak o da doğru değil bak.
Ablam ben yemin ederim gerçekten sarı asma kaç kere değil.
Hayır. Hayır. Yapma bak.
Bu iki oluyor.
Bak ben sana ne dedim?
Abi bende sarı assı var.
Yapma dedim bak.
Bak ablası da bana böyle davranıyor.
Hayır bak. Bak.
Ben şikayetçiyim, polis çağır abicim.
Bak ne? Hayır.
Hadi hastaneye götüreceğiz seni. Tamam hadi gel.
Ama hastaneye mi götürüyor? Az önce şey yapıyordum. Şimdi niye böyle diyorsun?
Hadi gel.
Ben ilacımı alacağım diyorum.
Hadi canım.
Mevzu nedir abla?
He?
Mevzu.
Ya yere düştü ama var ya her yerde yaparmış. Arkadaşlar diyor kaçıncı kere diyor.
Baksana kaçıncı diyor.
Bizde var ya bak biz merhamet.
Biz de para topladık aramız.
Biz merhametli olarak para yapıyoruz.
Biz de aramızda para topladık. İlacı al diye.
185.
Şeyde dedi ki az ileride gene yaptı dedi. Ya verelim verelim de ama gerçek ihtiyacı varsa verelim. Ama böyle insanları Baksana düştü, ellerini kilitledi, ağzını yırttı, kan geldi.
Yerde yere atıyor ya.
Para verdiniz mi?
Verdik.
Kaç para?
185 lira topladık. Ha.
Şimdi para nerede?
Onda. Onda.
Elinde.
Onda.
Elinde.
Elinde mi?
He.
Siz gurbetçi misiniz?
Hı hı.
İnsanları kandırıyor diyorsunuz.
Öyle dedi şey.
Kim dedi?
O.
Ambulansı mı aradınız?
Kaçıncı kere diyor.
Ambulansı aradık.
Şu an para cebinde mi?
Hı hı.
Çok üzgünüm var ya aslında biz var ya iyi düşünüyoruz. Hani vatandaş düştü diyoruz yardım edelim ama böyle olursa herkes rast geçer. Ama bir de ben düşebilirim. Bana da hiç kimse bakmıyor.
Delikanlı, delikanlı, delikanlı gel gel. Hakkında iddialar var. Doğru mu?
Bir şey söyleyeceğim. Ben gerçekten sarı astım var.
Bayıldın mı gerçekten? Hasta mısın?
Bak. Ben ne
Ama oradakiler diyor ki hasta değilsin diyor.
öyle yani ben gerçekten ilaç, Allah razı olsun ilaç paramı verdiler. Şimdi ambulansı bak hastaneye gidip ilaçlarımı alacağım abi.
Tamam. Diyor ki ablalar parayı geri istiyoruz diyor senden.
Parayı geri mi istiyorlar? Ben veririm abiciğim.
Evet. Ver parayı abi. Gel abla parayı al.
Buyur ablacığım.
Al parayı.
Ben parayı Allah ablacığım.
Parayı alın parayı.
Ben parayı
Al parayı. Aldınız mı abla parayı?
aldınız mı?
Böyle bir şey ilk defa
Bu kadar. Tamam mı ablacığım? Yani ben yalan söylemiyorum.
Hadi. Hadi abicim hadi bak geliyorsan gel hadi.
Bu kadar tamam abicim.
Hadi sen ambulansa bin. Hasta mısın şimdi?
Şimdi yani şimdi hastayım ben, sarı astım var.
Yine yakaladın ha vallahi helal olsun.
Neyi yakaladın kardeşim? Neyi yakaladın? Ben gerçekten sarı astım var.
Hadi biniyor musun?
Bileceğim abicim.
Hadi bekliyor seni.
Çuvalı alamayız ambulans.
Niye alamıyorsun abi?
Çuvalı alamayız ambulans.
Ben niye bırakmıyorum? Niye bırakmıyorum abi?
Bırak oraya bak içerisinde karton var, ne yapacağız?
Baktım var ben karnı toplayıp ilaçlarımı alacağım. İlaç paramı da almıyor.
İlaç paranı zaten devlet
Evde mi verecek?
Sen sigortalı değil misin?
Sigortalı değilim abi.
Yeşil kartın da mı yok?
Yok abi yaş kartım yok.
Devlet güvence veriyor zaten. Acilsin şu an.
Ben gerçekten sarı astım var diyorum ben size.
Hani raporunu görebilir miyiz?
Görebilirsin.
Göster.
Gel eczaneye gidelim.
Hadi gel hadi.
Mübarek eczanede rapor ne arar?
Eczanede raporlarımı çıkaracağım.
Biniyor musun binmiyor musun?
Ben sana program kuracağım.
Beni mi bekliyorsun? Gitmemi mi bekliyorsun?
Ben seni bekliyorum he.
Tamam bin hadi.
Yok yok seni bekliyorum.
Hadi oğlum bin.
Abi yürüyün ya, ben bu adamla bir işim var. Niye çekiyorsun abi sen bu telefonu?
He?
Niye çekiyorsun?
Nasıl ne çekiyorum?
Ne anlamda çekiyorsun? Hayır de ben onu anlamadım.
Hadi oğlum böyle biraz uzak dur.
Niye çekiyorsun ben onu anlamadım.
Ben gazeteciyim oğlum.
Gazetecisin.
He.
Gazetecisin sen beni niye çekiyorsun?
Çekerim ben. Uzak dur benden.
Benden niye çekiyorsun?
Gazeteci işte abi.
Buranın kendi şu elindeki telefonu kırarım.
Kırarsın.
He.
Sen hasta değil misin oğlum? Nasıl duruyorsun?
Hastayım kırarım. Hastayım kırarım o kadar diyorum.
Bak ambulans seni bekliyor.
Gelmiyorum. Ben şunu tamam alacağım imzayı. Şu telefonu kıracağım ben bir dakika.
Abi dikkat et kendine.
Ya ablacığım al imza abi.
Evet abi telefon.
İmza alacağım. Buyur abi.
Hastaneye gitmek istemiyorum diye.
Abicim okuma yazmam yok yok.
Yaşın kaç kardeşim?
Yaşım 19 abicim.
19.
He. Abicim şu videoyu sil sana zahmet.
Tamam sileceğim.
Güzel diye söylüyorum.
Tamam.
Çek çek hadi.
Bak insanlar senden şikayetçi.
Şu durun şunu şu telefonu şuna ver de bizi de çeksinler. Siz karışmayın kadar telefonu verin.
Ben karışırım. Ben abimi çok seviyorum. Karışırım.
Sen de olsan sen de gidersin.
Ben uğruna 20 kişiye dalarım.
Sen bir tutsana.
Şimdi şu videoyu silir misiniz? Abicim şu videoyu silir misin?
Senin ismin ne?
Yunus İbrahim Çelik. Ya telefonun videosunu silin arkadaşım.
Silmiyorum.
Sileceksin arkadaş.
Silmiyorum.
Ya sileceksiniz abi. Ya niye çekiyorsunuz ya? Bak beni mi buldunuz?
Silmiyorum.
Ya beni mi buldunuz yani?
Evet seni bulduk.
Beni mi?
İnsanları dolandırmayacaksın.
Dolandıracağım sana ne? Şu videoyu sil abicim.
Niye dolandırıyorsun?
Ya niye kimi dolandırdım ben? Ne silsin beşi?
Niye verdin o zaman?
Geri verdim, istedikleri verdim.
Hastaysan niye binmedin?
He?
Hastaysan niye binmedin?
Almıyorlar arabayı. Arabamı almıyorlar.
Neyini almıyorlar?
Arabamı almıyorlar.
Bak bu ambulans başka yere gidecekti.
He?
Ölümlü hasta olabilir.
Allah aşkına. Eyvah.
Sen insanları meşgul ettin.
Ya konuşma şu videoyu sil ya.
İnsanların duygularını sömürdün.
Şu videoyu sil arkadaşım bak.
Silmeyeceğim.
Bak şimdi polis arayacağım seni burada şikayet edeceğim.
Git ara. Git. Git ara. Bekliyorum bak polis orada.
Bak arkadaş.
Gel polise gidelim gel.
Ben arkadaş gel
Oğlum sen zararlı çıkarsın, niye
Gel.
beraber gidelim.
Gel.
gidiyorsun?
Gel gel.
Tamam beraber çağırayım bak.
Gel polise gel. Gel. Gel polise gidelim.
Bak polis orada. Ben arkadaşlarım çağırayım da seni güzel bir telefonu alacaksın.
Ne yaptın lan?
Telefonu alacaksın. Telefonu. Abi diyorum benim bir çekiyor. Telefonu kıracağım, kavga yapacağım.
Niye kavga yapıyorsun?
Hele benim video çekiyor komiserim bak hala çekiyor sinir öpüm ya.
Tamam bekle sen.
Beni niye çekiyorsun komiserim ya? Şeye gelin lan İstanbul Ticaret Bankası'na.
Korkmuyor. <laughs>
Komiserim benim video çekiyor. Tamam videoyu silsin ya polise.
Tamam sakin ol. Sakin ol oğlum.
Tamam.
Sakin ol. Biz gazeteciyiz.
Ya abi sizin videoyu bana ne kaçmışsın ya?
Oğlum polisin yanında niye yapıyorsun?
Ya abi çekiyorlar. Hemşerim bizi çekiyorlar ya.
Tamam bak seni tamam.
Abi çekmesinler. Tamam sen artık oradan
Git polisi çağır işte, git ara. Ha, polis orada. Git şikayet et onlara. Git git şikayet et.
Asayiş çağırdı.
Eyvallah. Git git koş koş. Geliyor.
İyi abi. Bekle kaçını. Gel abi.
Lan!
Lan arabaya geldi lan.
Lan!
Arabaya geldi.
Lan lan!
Lan.
Lan lan! Silin bunu lan!
Oğlum.
Silin bunu lan!
Oğlum arabaya geldi lan, manyak mısın sen?
Ağzımı yüzümü kırın! Burnumu kırın! Video çekmeyin!
Gerizekalı. Manyak bu ya. Gel bakayım gel.
Ağzımı yüzümü kırın video çekmeyin.
Gerizekalı bırak arabayı. Baksana bakayım.
Sil lan telefonu!
Gerizekalı.
Sil lan! Lan sil lan!
Arabaya da bırak. Bırak.
Sil lan!
Bırak dışı.
Sil lan!
Bırak dışı. Lan neyse bir asayiş arabaya zarar verdi.
Sil lan videoyu! Sil videoyu yapacağım.
Arabaya zarar verdi reis. Kimin arabası o?
Lan gerizekalı.
Sil lan şu videoyu!
Devletin arabası mı o?
Ne işin var senin?
Hala çekiyor ya! Abi çekmesin beni, çekmesin.
Oğlum. Ya ne olacak? Çeksene yapacaksın ya.
Ya çekmesin.
Ne yapacak seni ya?
Ya çekmesin beni.
Ne yapacaksın oğlum? E sen ne olacak şimdi araba?
İstemiyorum abi. İstemiyorum.
Çektin mi o taşla gelirken?
Tamam ver kimliğini sen ya. Arabaya niye taş Sen kimliğini ver bakayım.
Ya arkadaşım şu video çekmez.
Oğlum görmüyor musun arabanın halini?
Ya gördüm, silsin şunu.
E tamam bırak siler onu gel.
Şunu silin abicim.
Ya sen gel siler o gel.
Şunu silsin.
Ya sildiririm ben sen gel.
Abicim bir dakika silsin. Olmazsa ben öderim ben.
Ya gel. Gel.
Silsin.
Ya gel.
Abi bir dakika silsin diyorum.
Oğlum bak kötü olacak şimdi kötü.
Abi bir dakika.
Lan oğlum çekmeyle ne olacak senin? Ne olacak?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika ya.
Çekmeyle ne olacak?
Ya çekmesin, şunu çekmesin
Devletin
Lan çekmeyle ne olacak
ya.
arabası mı?
oğlum?
Telefonu kıracağım, çekmesin diyor.
Lan oğlum çekmeyle ne olacak?
Çekmesin. Çekmesin diyor o kadar çekmesin.
Lan çekmeyle ne olacak? Ne olacak çeksene. Ne olacak ne olacak?
Çekmesin abicim. Silsin, silsin, silsin.
E tamam siler onu.
Benim ailem var, benim akrabalarım var, görecekler.
Tamam siler sen git şunu.
Abicim silsin şunu ya.
Sen şu arabanın parasını canlı yayın mı bu?
Ya silin arkadaş.
Al şunu al.
Ya sil arkadaş. Silsin.
Oğlum alsana adamı.
Silsin şunu ya.
Al. Al.
Bak abicim şunu silsin.
Ya tamam sildireceğim ben sen değil.
Sildir.
Tamam sildiririm ben.
Sildir abi.
Tamam sildireceğim. Oğlum.
Kardeşim.
Tamam.
Ya sildireceğim.
Yemin ederim evin içine ikisine sikeceğim hepinizi. Amını götünü sikeceğim hepinizi.
Sen dur tamam giy bir.
Tamam giyeceğim, bırak.
Sildireceğim ben gir. Giy şunu.
Giyeceğim şunun amını götünüzü amını birini sikeceğim.
Gel. Gel şuraya gel.
Allah'ın kitabınızı var ya.
Şş, bana bak.
Tamam mı?
Şş, bana bak, Allah'a küfür et.
Seni öldürürüm bu tabi. Seni öldürürüm.